İman azalıp artar mı?
Güzel bir soru. Aslında iman artar mı azalır mı? Şimdi şablon demiştik ya. İtikat neydi? Şablondu. Allah Azze Hazretlerine nasıl iman edeceğimizin şablonuydu değil mi? Şimdi bu şablonu İmam Maturidi ve İmam Eşari çok temiz çizmiş ikisi yani. Yuvarlak düşünün şöyle hani bu şablon nasıl olur? İmam Eşari ile İmam Maturidi'ninkini üst üste koyduğunda neredeyse hani diyelim ki 1000 küsür mesele var. Sadece 10 küsüründe itilaf etmişler. O itilaf ettikleri de itilaf değil. Niye itilaf değil? Mesela bir tane örneği geldiği için. Bir tanesi bu iman artar mı azalır mı? Allah Azze ve Hazretleri buyuruyor ve izâ tüliyet aleyhim ayatü zâdetüm imane. Onlara ayetlerimiz okunduğu vakit imanları artar buyuruyor ya. Diyor ki hani birisi diyor ki efendim işte diyor Allah Azze ve Hazretleri artar diyor. Öteki de diyor Kur'an inerken diyor yani Kur'an iniyordu aynı zamanda. Bir adam iman ettikten sonra duble şehadet getirince iki kere Müslüman olmuyorsun diyor hani. Edepsizce anlatıyorum ki anlaşılsın. Biz öyle anlıyoruz. Bu adam zaten iman ettiyse zaten bu artmaz. O artan nurudur. Hani imanın nurudur. O da aynı şeyi söylüyor. Birisi diyor iman artıyor, öteki diyor nuru artıyor. Aynı şey. Ama bak hani İmam Maturidi ve Eşari itikatta hani o şablonun doğrusu iki tane imamdır işte. İki tane imam, iki tane şablon. Bunlardan birisini seçersin dedim ya. İçerisinde fark var mıdır? Neredeyse yoktur. Böyle 1000 tane maddelik bir circle çizsen hepsinde aynı şeyi söylerler. Daha deminden beri saydıklarım da aynı görüşleridir. Hem İmam Maturidi'nin hem İmam Eşari'nin görüşleridir bizim anlattığımızda şu anda zaten. Farklılıkları söyledim işte Vehhabidir, işte Cebriye'dir, Mutezile'dir. Öteki de Mutezile, Kaderiye söylemedik. Öteki de o. Kaderi inkar eden zümre var ya. O da o. Bunlar ayrılanlar. Zerre kadar ayrılan, bir karış ayrılan cehenneme ayrılır. İmam Maturidi, İmam şeyi bildik değil mi? Eşari'yi. Bunlar şablon. Şimdi bu şablonun içerisinde namaz var, oruç var, hac var, zekat var. Şablon iman şablonuydu. Amelde bununla nasıl amel edeceğiz? Tamam inandık ama bir de ameli var. Namazı var, orucu var, haccı var, zekatı var. Bunların altında da şey var. İmam Hanefi şeyini unuttum yalnız. İmam Hanefi, Maliki, Şafi, Hanbeli. 4 tane amel, fıkhi. Hah, kelimeyi yarım saat aradım, gezdim, dolaştım ya. Ameldeki şeyler de bu. Ameli nasıl yapacağın konusunda. Burada birçok daha mesele var. Bak itikatta şablon bu. Yani diyor ki iki tane şablon var. Bununla bağlanırsan sigorta atmaz. Diğer bağlantıların hepsinde sigorta atar. Çünkü hepsi cehenneme gidiyor bak. 73 fırka ayrılacak dedim ya. Bağlantıların iki tanesi var. İkisi de birbirinin aynısı. Çok ufak farkları var. İkisinde de aynı şeyi söylüyorlar. Şartel atmıyor. İmam Maturidi, İmam Eşari. Amel bakımından da dörde ayrılıyor. Hanefi, Maliki, Şafi, Hanbeli. Mevzu bu. Yani nasıl amel edeceksin dediğinde mesela tamam doğru itikadı bulduk. O itikatta doğru amel bu dördünden birisi. Biz neyiz? Maturidi'nin Hanefi koluna tabiiz değil mi? Hanefi oluyoruz aynı zamanda. Basitçe anlatıyorum hızlı geçmek için. Çünkü çok uzayacak mevzular. Bayağı uzun.